Rize Cumhuriyet Başsavcılığı, Kürt sorununun çözümü için erkeklerin Kürt kuma önerisi getiren Adalet ve Kalkınma Partili Rize Belediye Başkanı Halil Bakırcı'nın sözlerini ifade özgürlüğünün bir parçası olarak görürken, Asliye Ceza Mahkemesi ise Bakırcı'yı eleştiren Vira Karadeniz Gazetesi imtiyaz sahibi Ahmet Topçu'ya 11 ay hapis cezası verdi. Karadeniz Gündem'in haberine göre Rize'de günlük yayın yapan Vira Karadeniz Gazetesi'nde 23 Ağustos 2010'da Bakırcı'yı eleştiren bir yazı yazan Topçu'ya Bakırcı'nın şikayetiyle dava açılmıştı. Bakırcı'nın avukatı Yunus Çoruh aracılığıyla yapılan şikayet başvurusunda Topçu'nun "Kürtleri kocasız, Rizelileri susuz bıraktı" başlıklı yazısıyla Bakırcı'nın kişilik haklarına yönelik saldırı yapıldığı iddia edildi. Rize 2. Asliye Ceza Mahkemesi ise gazeteci Topçu'ya 11 ay hapis cezası verdi. Hükmün açıklanmasını ise geri bıraktı. Duruşma sonrası konuşan Topçu kararı düşünce ve ifade özgürlüğüne yönelik olarak değerlendirdi. Bakırcı 2010 yılının Haziran ayında Kürt sorununa çözüm için Kürt kumu alınmasını önerdikten sonra gelen tepkiler üzerine özür dilemek zorunda kalmış, partisi de Bakırcı'ya geçici uzaklaştırma cezası vermişti. Topçu, "Kürtleri kocasız, Rizelileri susuz bıraktı" başlığıyla Vira gazetesinde yayınladığı haberde belediye başkanını Kürt sorununa abuk subuk çözümler arayan Bakırcı, en çok yağış alan il olan Rize'de su sorununa bir türlü çözüm bulamadı sözleriyle eleştirmişti.